Herkese merhaba arkadaşlar. Acil Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Geometrinin İlacı Soru Bankası'nda çemberin analitiği konusundayız arkadaşlar. Test dörtteyiz. İlk sorumuzda başlayalım çözümlerimize. Bize verilen bir A noktası, bir B noktası var ve A'nın B'ye göre simetrisinin C olduğu söyleniyor. Tabi bundan dolayı hemen şuralara eşit diyebiliriz. Arkadaşlar ne sormuş bize? C merkezli ve A C yarıçaplı çember denklemi soruluyor. E bunun için ne yapalım? İlk olarak bir çember çizelim. Merkezimiz ne olacak? C olacak. Bir A noktası da vardı burada. Onu da çizdim. A C'miz burada bakın dikkat edin arkadaşlar. Yarıçap olacak ve C noktasına ihtiyacımız var. X, Y dedim. Dikkat ederseniz B noktası A ve C'nin orta noktası. Dolayısıyla uç noktaların toplamının yarısı kim verecek? B noktasının apsisini, yani üçü. Yine aynı şekilde ordinatlar toplamının yarısı, yani y artı iki bölü iki B'nin ordinatını verecek. ikiyi karşıya attık, altı oldu. X artı bir altı ise x buradan kaç gelir? beş. Y artı iki, ikiyi karşıya attık altı. Y de buradan kaç gelir? dört. Demek ki arkadaşlar C noktası beş virgül dörtmüş. Bu durumda merkezin koordinatlarını bulduk. Bize şimdi ne kaldı? A C yani yarıçapı bulmak. O da iki nokta arasındaki uzaklık formülünden bulacağız arkadaşlar. A C'yi hemen bulalım. A noktamız şuraya yazalım. bir virgül iki. C noktamız şimdi bulduk. beş virgül dört. Ne yapacağız? Apsislerin farkının karesi artı ordinatların farkının karesi. Karekök içinde yazacağız. Bakalım beş eksi bir dört karesi on altı. dört eksi iki iki karesi dört. Ne yapar burası? Kök yirmi arkadaşlar. Yarıçapımız ne oldu? Kök yirmi kadar oldu. Peki merkezin koordinatları belli. beş virgül dört. Yarıçapımız kök yirmi. Hemen ne yapacağız? Formülümüzü uygulayacağız. X eksi beşin karesi artı y eksi dördün karesi eşittir r kare. R'miz kök yirmi olduğuna göre ne olacak? yirmi yazacağız arkadaşlar. Bu durumda doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? A şıkkı. İkinci sorudayız arkadaşlar. İkinci soruda bize verilen bir O D E üçgeninin iç teğet çemberinin yarıçapı isteniyor. Şimdi ilk olarak D noktasının ordinatına bakacak olursak sekiz birim. Dolayısıyla O B uzunluğu, O D uzunluğu sekiz. E noktasının apsisi altı. Dolayısıyla O E uzunluğu da altı birim.
Çemberimiz eksenlere teğet. Şu şekilde merkezini belirlersek buradaki uzunluklar hem B M hem de A M R kadar olur. Dolayısıyla O A ve O B uzunlukları da R kadar olur arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz şu uzunluğumuz altı birim. Bu uzunluğumuz R birimse burası ne olur arkadaşlar? altı eksi R kadar olur. Onu yazalım. altı eksi R. Teğet kolları eşittir. Dolayısıyla buradaki E A uzunluğuyla E C uzunlukları eşittir ve burası da altı eksi R kadar olur. Şimdi devam edelim arkadaşlar. B O uzunluğu ne kadar? R kadar. Dikkat ederseniz B O uzunluğu. Şimdi burası R kadar. Buranın tamamı sekiz birimse buraya ne düşer arkadaşlar? sekiz eksi R kadar düşer. E benim teğet kollarım eşitti. Dolayısıyla B D uzunluğuyla D C uzunluğu eşit olacak. Dolayısıyla D C de sekiz eksi R kadar olur. Belki en başta söyleyeceğimizi şimdi söyleyeceğiz arkadaşlar. Bu üçgen üç dört beş üçgenin iki katı, yani altı sekiz on üçgeni, direkt Pisagor için on diyebiliriz. Dikkat ederseniz burada D E uzunluğu on birim bulduk ama aynı zamanda sekiz eksi R ile altı eksi R'nin toplamı da oluyor. Dolayısıyla sekiz eksi R ile altı eksi R'nin toplamını ona eşitleyelim. sekiz, altı, on dört, eksi R, eksi R, eksi iki R, on olur. onu bu tarafa, eksi iki R'yi bu tarafa atarsak e, on dört eksi on eşittir iki R. R de buradan kaç çıkar arkadaşlar? iki çıkar. Bize işte çemberin yarıçapı soruyordu. Doğru cevap B şıkkı. Üçüncü sorudayız. Dik koordinat düzleminde yarıçapı bir birim olan çemberler x eşittir üç ve y eşittir dört doğrularına teğet olduğu söyleniyor. Aşağıdaki noktalardan hangisi bu çemberlerden birinin merkezinin koordinatları olamaz diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu şekilde doğrularımızı gösterelim. Bu doğrumuz x eşittir üç. Bu doğrumuz da y eşittir dört doğrusu. Çemberlerimizin merkezi arkadaşlar bir birim uzunluğunda. Dolayısıyla y eşittir dört doğrusundan bir birim aşağı inerseniz ordinat değerimiz de bir birim azalır ve kaç olur? üç olur. Şimdi arkadaşlar yine yarıçapın bir birim olduğunu düşünecek olursak x eşittir üç doğrusundan bir birim geri giderseniz de ne olur? Apsis bir azalır. Dolayısıyla iki olur. İlk merkezin, çemberin merkezi iki virgül üç oldu. Yani A şıkkı bakın oluyor. Şimdi geldik ikinci çembere. Şu şekilde gösterdik.
Arkadaşlar şimdi x eşittir üç doğrusundan bir birim sağa giderseniz, niye? Yarıçap bir birim çünkü uzunluğu. Apsis değeri ne yapar arkadaşlar? Bir birim artar, dört olur. Şimdi burası y eşittir dört doğrusuydu. Y eşittir dört doğrusundan bir birim aşağı inerseniz dört bir azalır. Kaç olur? üç olur. Bakın dört virgül üç de oldu. Üçüncü çembere geldik arkadaşlar. X eşittir üç doğrusundan yine bir birim sağa gidersek apsis değeri ne yapacak? üçün bir fazlası dört olacak. Yine y eşittir dört doğrusundan bir birim yukarı çıkmış oluyoruz. Bakın çünkü yarıçap bir birim. dördü bir arttırırsanız da beş olur. dört virgül beş bakın burada da var. Son olarak arkadaşlar buradayız. X eşittir üç doğrusundan bir birim ne yapmış olduk? Geri gelmiş olduk. Apsisimiz bir azalır, iki olur. Y eşittir dört doğrusundan bir birim yukarı çıkmış olduk bakın. O da dört bir artarsa beş olur. iki virgül beş olur. E de olur. Hangisi olamaz demişti? D şıkkı olamaz arkadaşlar. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Dördüncü soruda bize verilen O merkezli çember üzerinde A ve B noktaları verilmiş. K soruluyor arkadaşlar. Şimdi biz biliyoruz ki yarıçap uzunluğu çemberde eşittir. E dolayısıyla O B uzunluğu bana yarıçap verecek. O A uzunluğu da bakın yarıçap verecek. E dolayısıyla O B uzunluğu ile O A uzunluğu birbirine eşittir. Tabii ki orijinal olduğu için sıfıra sıfır alacağım. İlk olarak O B uzunluğunu bulalım arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Apsislerin farkı yani yedi eksi sıfırın karesi artı dört eksi sıfırın karesi kök içinde. Hemen ne yapalım? O A'yı bulalım. Yine apsislerin farkı arkadaşlar, apsisi eksi bir, diğeri de sıfır. sıfır eksi eksi birden sıfır artı bir yapar. Ordinatlara bakalım. Biri k, diğeri sıfır. Dolayısıyla bu da k eksi sıfırın karesi yapar. Bakın burası kırk dokuz, burası on altı. Toplamı ne yapacak arkadaşlar? altmış beş. Tabii kök içinde. Sağ tarafa geçtim. Bunun karesi bir yapacak. bir artı burası da k yapacak. K kare. E, kök içleri eşit olmak zorunda. bir artı k kare altmış beş. biri karşıya atarsam k kare altmış dört olur. E, k'nın neyi sormuş? Değeri sormuş arkadaşlar. sekiz olur. Eksi sekiz olamaz çünkü ikinci bölgede ordinat pozitiftir. Doğru cevap E şıkkı. Beşinci sorudayız. X kare artı y kare artı ax artı ay artı iki eşittir sıfır denklemiyle verilen çemberin çap uzunluğunun sekiz birim olduğu söylenmiş. A'nın pozitif değeri isteniyor arkadaşlar. Çap uzunluğumuz eğer sekiz ise yarıçap kaç olacaktır? dört. Şimdi arkadaşlar hemen bir hatırlatma yapalım size. X kare artı y kare artı dx artı ey artı f eşittir sıfır çemberin genel denkleminde yarıçapla ilgili formülümüz neydi? D kare e kare eksi dört f.
Şimdi dikkat ederseniz burada D değeri bakın buradaki A oluyor. Buradaki E değeri A oluyor. F değeri de iki oluyor. Şimdi yarıçapımızı da dört olarak söylemiştik. Burada R yerine kaç yazacağız? dört eşittir bir bölü iki. D gördüğüm yere ne dedik? A kare. E gördüğüm yere yine bakın buradaki A kare eksi dört çarpı F. F kaçtı arkadaşlar? iki idi. Şimdi ne yapacağız? Bu ikiyi karşıya atacağız. dördün yanına sekiz oldu. Kök içine bakalım. A kare A kare ne olacak? iki A kare eksi sekiz. E, kök dışına sekiz olarak çıkması için kök içinin ne olması lazım arkadaşlar? altmış dört olması lazım. Eksi sekizi karşıya attım. yetmiş iki yaptı. A kare buradan kaç gelir arkadaşlar? otuz altı. A'nın pozitif değeri ne olur? altı olur. Doğru cevap A şıkkı. Altıncı sorudayız arkadaşlar. X kare artı y kare eksi altı x eksi beş y artı m eşittir sıfır denkleminin bir çember belirtmesi için m'in alabileceği en büyük tam sayı değeri soruluyor arkadaşlar. Çember belirtmesi için yarıçapının ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. Şimdi arkadaşlar x kare artı y kare artı dx artı ey e, artı f eşittir sıfır çemberin genel denkleminde yarıçap bulma formülümüz neydi? bir bölü iki d kare e kare eksi dört f. Şimdi dikkat ederseniz d'miz eksi altı, e'miz eksi beş, bu da f'miz oluyor. Yani d için eksi altı, e için eksi beş, f için de m yazacağız. Hemen bakalım ne diyeceğiz? R eşittir bir bölü iki. D'miz ne arkadaşlar? Eksi altı idi. Eksi altının karesi. E'miz ne? Eksi beşin karesi. Eksi dört F. Ne diyeceğim? Sıfırdan büyük. Bunun sıfırdan büyük olması demek kök içinin de sıfırdan büyük olması demek. Hemen işlemlerimizi yapalım. otuz altı artı yirmi beş eksi dört m büyük sıfır. Bakın burası otuz altı yirmi beş ne yapar arkadaşlar? altmış bir yapar. dört m'i karşıya attım. Burada ne yapabilirim? Her tarafı dörde böleyim. Bakın şöyle yazayım. altmış bir küçük büyük dört m. dörde böldüm. altmış bir bölü dört ne olacak? M olacak. altmış bir bölü dört arkadaşlar on beş küsür bir sayı. M sayısı on beş küsürden küçük olacaksa M'in en büyük tam sayı değeri ne olur? on beş olur. Doğru cevap C şıkkı. yedinci sorudayız. M ve N merkezli yarıçap uzunlukları eşit olan çemberler verilmiş arkadaşlar. O K L T D M noktaları olduğu söylenmiş. N merkezli çemberin merkezinin apsisi soruluyor arkadaşlar. Şimdi dikkat edin, burada ilk çembere baktığım zaman merkez koordinatları ikiye sıfır. Dolayısıyla O M uzunluğu ne olur? iki olur.
Eğer çemberler teğet ise merkezleri birleştiren doğru teğet değme noktasından geçer arkadaşlar. Orayı şöyle birleştirirsek K'dan geçeceğini biliyoruz. Şimdi yarıçap uzunluğu iki olduğu için M K da iki. Yarıçapların birbirine eşit olduğu söyleniyor. Dolayısıyla K N de iki olur. N'yi L ile birleştirirsek buranın dik olacağını ve N L'nin de iki olacağını biliyoruz. Şimdi arkadaşlar çok dikkat. Bakın şuradaki üçgen özel bir üçgen. Neden? Hipotenüsün baktığı dörtgen burası yarısı olmuş. Yani otuz altmış doksan üçgeni var burada. Burası otuz, burası da altmış. otuzun baktığı ne kadar arkadaşlar? iki ise altmışın baktığı kök üç katı olacak. Dolayısıyla buradaki M L uzunluğu iki kök üç olacak. Bana sorulan neydi? N merkezli çemberin apsisi. Şimdi N merkezli çemberin apsisi arkadaşlar, bakın şuradan bakacak olursak O L uzunluğu kadardır. E ben burayı iki kök üç buldum. Burası da iki ise e, dolayısıyla apsis değeri ne olacak? iki ile iki kök üçün toplamı olacak. Doğru cevap B şıkkı. sekiz sorudayız arkadaşlar. sekizinci soruda bize verilen bir çember denklemi var. Ve bu çemberin üç x eksi dört y eksi kırk dört eşittir sıfır doğrusu arasındaki en kısa uzaklık soruluyor arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle çemberimizi çizdik. Bir doğrumuz var. Onu da çizdik. Doğru denklemimiz üç x eksi dört y eksi kırk dört eşittir sıfır. Şimdi merkezimizin koordinatları ne yapıyorduk? Hemen şuraya bakarak rahatlıkla söyleyebiliriz. iki virgül üç. Ee, yarıçapımız da iki. Bakın şuradaki mesafemiz de iki. Ee, bizden istenen en kısa uzaklık olduğu için arkadaşlar, şimdi şuradan M noktasından doğruya bir dikme inelim. O nokta şu şekilde dik uzaklık olacak tabii ki. Şuraya K diyelim. Şimdi ben M K uzunluğunu bulursam arkadaşlar, eğer, e, yani şu mesafeyi bulursam, burayı da biliyorum iki birim. En kısa uzaklık ne olacak? Buradaki mesafe. Yani şu şekilde gösterebilirim. Bakın şurası en kısa uzaklık olacak. O zaman ilk olarak M K uzunluğunu bulalım. M K uzunluğu noktanın doğruya uzaklığı. Ne yapıyorduk? Noktanın değerlerini gideceğiz. X gördüğümüz yere iki, Y gördüğümüz yere üç yazacağız. Yazalım. üç çarpı iki eksi dört çarpı üç eksi kaç olacak arkadaşlar? kırk dört. Tabi mutlak değer içinde. Payda ne olacak? X ve Y'nin katsayılarının karelerinin toplamı.
Şu şekilde yazdım. Bakın arkadaşlar burası ne oldu? altı. Burası ne oldu? on iki. altı eksi on iki eksi kırk dört. altı eksi on iki eksi altı yapar. Eksi altı eksi kırk dört de arkadaşlar elli yapar. Aşağısına bakın dokuz, on altı ne yapar? yirmi beş kök yirmi beşte beş yapar. Dolayısıyla elli bölü beşten on oldu. Şimdi on değeri dikkat edin M K uzunluğu. Bakın. Ben buranın iki olduğunu biliyorum. E, dolayısıyla bana şuradaki en kısa uzaklık ne olacaktır? sekiz olacaktır. Doğru cevap C şıkkıdır. dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. dokuzuncu soruda D bir ve D iki doğrularına teğet olan M merkezli bir çember verilmiş. Bizden istenen arkadaşlar D bir doğrusunun denklemi. Şimdi biz ilk olarak M'den geçen ve bu iki doğruya da paralel olan D doğrusunun denklemini bulalım. Nasıl bulacağız? beş x artı on ikiye paralel olduğu için aynı buradaki doğrunun eğimiyle aynı olabilmesi için ne olacak? beş x artı on iki y şeklinde olmak zorunda eğimden dolayı. Buraya da m dedik arkadaşlar. Şimdi ben bu doğrunun bire birden yani merkezden geçtiğini bildiğim için apsis ve ordinat değerlerini ne yapmak zorunda? Sağlamak zorunda. Yazayım buradan. Ne gelecek? beş çarpı bir, on iki çarpı bir artı m eşittir sıfır. Burası ne yaptı? on yedi. on yedi artı m eşittir sıfırdan m ne olur? Eksi on yedi olur arkadaşlar. Şimdi o halde buradaki doğrumuzun denkleminde m yerine eksi on yedi yazabiliriz. Şimdi geldik arkadaşlar D bire. Paralel olduğu için bu üç doğru, bu doğrumuzun da eğimi eşit olmak zorunda. Dolayısıyla x ve y'nin katsayıları aynı olmak zorunda. Buna da k diyelim. Sabit değerini bilmiyoruz. Fakat şunu biliyoruz arkadaşlar. D doğrusu burada dikkat edin arkadaşlar. Hem D bire hem de D ikiye eşit uzaklıkta. Dolayısıyla bakın buradaki k değeriyle buradaki eksi dört değerinin aritmetik ortalaması yani toplamının yarısı kime eşit olacak? Eksi on yediye eşit olacak. O halde k artı eksi dört bölü iki eşittir eksi on yedi dersem ikiyi karşıya atarım. K eksi dört eksi otuz dört olur. K da buradan kaç çıkar arkadaşlar? Eksi dördü karşıya atarsam eksi otuz. Ben burada ne yapacağım arkadaşlar? K yerine eksi otuz yazabilirim. E, dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? beş x artı on ikiye eksi otuz. A şıkkı. onuncu sorudayız arkadaşlar. onuncu soruda M merkezli bir çemberimiz var. M merkezli çemberimiz P A ve P B ışınlarına teğet. Buradaki P açısı altmış derece. Çemberin yarıçapı soruluyor arkadaşlar. İlk olarak hemen ne yapalım? Buradaki P M'yi birleştirelim. Bunun A ve B teğet noktalarına şu şekilde dik olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu aynı zamanda açıortaydır. Dolayısıyla burası otuz otuz, burası da kaç olur arkadaşlar? altmış. Şimdi bizden çemberin yarıçapı isteniyor. Yani şuradaki R uzunluğu. otuz altmış doksan üçgenini gördüysek arkadaşlar ilk bulmamız gerekenin P M uzunluğu olduğunu görmüş olmanız lazım. Ne yapacağız? Apsislerin farkı yani dört eksi ikinin karesi. Ordinatların farkı yedi eksi birin karesi. Şimdi arkadaşlar P M ne diyeceğiz? dört eksi iki ikinin karesinden dört, yedi eksi bir altı, altının karesinden otuz altı, dört otuz altı kırk yapar. Kök kırk kime eşittir? iki kök on. Şimdi arkadaşlar bulduğumuz P M uzunluğu. Fakat dikkat ederseniz bize yarıçap soruluyor. Yarıçap otuz altmış doksan üçgenden dolayı doksanın baktığı neyse otuzun baktığı onun yarısı olacak. Yani R dediğimiz şey iki kök onun yarısı. İkiler gider. Doğru cevabımız ne olur? Kök on. Yani C şıkkı. on birinci soruda arkadaşlar. on birinci soruda bize verilen bir dik koordinat düzleminde x eşittir dört, x eşittir sekiz doğrularına teğet olan çemberin merkezi x eksi iki y artı on eşittir sıfır doğrusu üzerinde olduğu söylenmiş. Çemberin merkezinin ordinat değeri nedir diye soruluyor arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Şu şekilde çemberimizi bir çizelim. Çizdik. X eşittir dört doğrusunu ve x eşittir sekiz doğrularını da şu şekilde gösterelim. Çünkü teğet olduğu söyleniyor arkadaşlar. Merkezimizi şu şekilde çizdik. Bakın. Ee, şuralar tabii ki eşit olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar çemberin merkezinin geçtiği doğruyu da şu şekilde göstermiş olalım biz. O doğrumuz bakın burada x eksi iki y artı on eşittir sıfır olarak verilmiş. Şimdi ben e, M noktasının apsis değerini rahatlıkla bulabilirim. Çünkü x eşittir dört ve x eşittir sekiz doğrularının tam ortasında yer aldığı için ne olacaktır? Doğal olarak dört ile sekizin toplamının yarısı kadar, yani altı olacaktır. Şimdi ordinatı biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Ordinat değerine de ne diyelim arkadaşlar? B diyelim. Şimdi M noktası x eksi iki y artı on eşittir sıfır doğrusu üzerinde olduğu için M noktasının koordinatlarını ne yapabiliriz? Üzerinde olduğu doğrunun denkleminde yazabiliriz. X yerine altı yazacağım. Y gördüğüm yere de B yazıyorum. Bilmiyorum çünkü. Şimdi bakın ne olacak? on ile altının toplamı on altı yapar. Eksi iki b'yi burada karşıya atın. Artı iki b olarak geçer. Buradan da her tarafı ikiye bölün. B kaç olur arkadaşlar? sekiz. Bize sorulan zaten ordinat değeriydi. Doğru cevap E şıkkı.
on ikinci sorudayız arkadaşlar. on ikinci soruda A B C D merkezli çemberlerin denklemleri verilmiş. Tek tek bakın burada yazıyor arkadaşlar. Bu çemberler bu gergin ipe ne yapılmış? Teğet olarak verilmiş. Bize sorulan gergin ipin uzunluğu arkadaşlar. Şimdi hemen ilk olarak ne yapalım? Şuradan şu şekilde teğetlerimizi çizelim. Arkadaşlar şuralar biliyorsunuz doksan derece. Şöyle doksan derece. Yine aynı şekilde bakın şuralar doksan derece. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, burada merkezler iki virgül beş. Şöyle hemen yazalım iki virgül beş. Ee, B'ye bakalım iki virgül üç. Onu da şöyle gösterelim. iki virgül üç. C'ye bakalım dört virgül üç. Onu da gösterdik. D noktası da dört virgül beş. Onu da şu şekilde dört virgül beş. Her birinin yarıçapı da bir birim arkadaşlar. Şunlar şu şekilde ne olacak? Birer birim olarak yazdım. Bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar çemberin, e, pardon ipin uzunluğunu arıyoruz. İpin uzunluğunu arıyorsam bakın benim şu uzunluğa ihtiyacım var. Bu uzunluk bakın buradaki bir artı bir iki birimlik uzunluğa eşit. Ona dikkat edin. Ve hemen ne yapalım? Gidelim bunu yazalım. Şurası iki birim. Karşı taraftan şekilde iki birim olur. Peki bu uzunluk kime eşit olacak? O da dolayısıyla buna eşit olacak. O da bir artı bir iki. Bunların da bir artı bir ve bunun da bir artı bir iki birim olduğunu görün. Dolayısıyla buralara iki birim yazdım arkadaşlar. Şimdi gelelim bakın şuradaki uzunluğa. Bu bir çember yayı ve dikkat ederseniz arkadaşlar bu çember yayımız dörtte bir. Niye? Çünkü burası doksan olduğu için. Aynı durum burada da var bakın. doksan derece ve dörtte bir. Aynı durum burada da var. Bakın doksan derece dörtte bir. Burada da var. Bakın o da dörtte bir. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar şu uzunluğa ben x dersem bu uzunluk da x ve bu uzunluk da x ve bu uzunluk da x olacak. Yani x'i bulacağım ve dört ile çarpacağım. X kime eşit? E, dörtte bir çember yayının uzunluğuna. Tamamı ne kadardı? iki pi r'miz bir bölü dört. Fakat ipin uzunluğu için kime ihtiyacım var? dört x'e. İki tarafı dört ile çarparsam dört x uzunluk ne kadar olur? iki pi. Fakat tabi bitmedi. Neden bitmedi? Çünkü bakın benim buradaki iki, iki, iki ve ikilerin toplamını da söylemem lazım. dört tane iki var. sekiz. Bir de üstüne bu x'lerden kaç tane olacak arkadaşlar? dört tane olacak. Onu da bulduk bakın iki pi. Dolayısıyla bunları yazacağım. Ne diyeceğim? ikiden dört tane var. Bakın onlar bu oldu. Ve x'ten de dört tane var. Burası sekiz. dört x'i de iki pi bulmuştuk. Doğru cevabımız sekiz artı iki pi. Yani E şıkkı arkadaşlar.